Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Arkamda makyajlı Polo var. Polo makyajla birlikte biraz değişti. Özellikle iç mekanında, dış tasarımında bayağı farklılıklar var. Bunları detaylıca rakipleriyle kıyaslayarak sizlerle paylaşacağım ama öncesinde söylemek istediğim bir şey var. Son videolarda benden çok Şafak'ı görüyorsunuz ve bu bazılarınızın kafasında soru işaretleri uyandırıyor. Yani abi sen artık videolarda olmayacak mısın diye. Tabii ki olacağım. Ben Carviser'ın her yerindeyim ve işte şu anda da beni özlediğiniz için bir Polo kullanıcısı, yani eski bir Polo kullanıcısı olmasına rağmen bu aracı Şafak'a inceletmek yerine sizlerin karşısına ben geçtim ve incelemeyi ben yapacağım.
Ben incelemeyecek miyim? Eski Polo kullanıcılığı. 6 sene deneyim.
Güzel şeyler, illaki aktaracağın güzel şeyler vardır, ona şüphem yok ama Şafak'cığım, izleyiciler seni çok beğeniyorlar, çok seviyorlar, çok güzel yorumlar geliyor.
Ben de onları çok seviyorum. Ben de onları çok seviyorum.
Evet, çok teşekkür ederiz Şafak'a, siz de aranıza aldınız, kabullendiniz, çok güzel gidiyoruz ama bu sefer Polo'yu ben anlatıyorum, seninle diğer videolarda görüşüyorlar.
O zaman başka videolarda görüşürüz arkadaşlar. İyi seyirler.
Hazırsanız tasarımla başlıyoruz. Şimdi bu araç makyajlandığı için bildiğiniz üzere önünde ve arkasında kozmetik değişiklikler var. Ön tarafından başlayacak olursak şimdi öncelikle far tasarımında, panjur tasarımında ve tampon tasarımında büyük değişiklikler var. Sırayla inceleyecek olursak şimdi öncesinde şunu söyleyeyim, bu araç ülkemizde 3 farklı donanımla artık satılıyor. Bunlar Impression, Life ve Style, yani eskinin Trendline, Comfortline ve Highline'ın yerini almış yeni isimlendirmeler bunlar. Bunları zaten yakın dönemde yaptığımız diğer Volkswagen testlerinden de hatırlıyorsunuz bu isimlendirmeleri. Artık Polo'da da bu isimlendirmeyle devam ediliyor. Şimdi benim yanımda görmüş olduğunuz bu Style donanımına sahip olan araçta standart olarak IQ Light diye adlandırılan LED matrix farlar geliyor. Yani karşıdan gelen bir araç olduğu zaman veya önünüzde bir araç gittiğinde onu perdeleyerek gözünü almasını engelliyor. Ama önemli haber, artık Polo'da o giriş seviyesi dediğimiz Impression'dan itibaren tamamen LED farlar ve LED stoplar standart olarak sunuluyor. Tasarımındaki diğer detaylara bakacak olursak aracın böyle önü biraz daha aşağı doğru uzatılmış. O nedenle de hani logo biraz daha aşağı alınmış ve normalde bu logonun ortasından geçen çıta burada gündüz ledi ile birleştiği şekilde artık bu donanım paketinde, yani Style donanımı aldığınız zaman tıpkı Golf'te olduğu gibi böyle aracın önünü tamamen kaplayan bir LED aydınlatma ile birlikte geliyor. Hatırlarsınız Şafak'ın buna bir benzetmesi vardı Golf'te. Büdü'nün kaşları gibi diyordu. Orada hakikaten bana da tebessüm ettirmişti. Güzeldi. Burada da kendisi olsaydı eminim bu farların arkaya doğru kalkan kısmını Salvador Dali'nin bıyıklarına benzetirdi. Sonuç olarak ben bu yeni far tasarımını beğendim. Özellikle de IQ Light'larda bu mercekli far olması ve altındaki gündüz aydınlatmaları kesinlikle göze hoş görünüyor. Ama ortadaki çıta Bana çok hitap etmedi, bilmiyorum. Altta olması neticesinde de yani hani logoyu tam böyle ortadan kesiyor olsaydı gözümüz biraz daha alışık olacaktı ama bu biraz bana farklı gözüktü. Belki önümüzdeki süreçte gözümüz buna alışır. Tabi Style donanım paketli Polo'ları görmek fiyatı itibariyle ülkemizde pek fazla olmayacaktır. Oralara zaten sona geldiğimizde fiyat kısmında değineceğim. Son olarak tampondan bahsetmek istiyorum. Tamponun tasarımı da değişti ve aracın altyapısı değişmemiş olmasına rağmen boyutlarında belirli farklar olmasına neden oldu. Bu da 2 santimlik bir uzama anlamına geliyor ama bunlar aracın ön ve arka tampon tasarımlarından kaynaklanıyor. Bu araca baktığımız zaman sadece en zengin donanım seviyesi olan Style'da görmüş olduğunuz gibi bu krom çerçevelerin ortasında yer alan LED sis lambalarına sahip olabiliyorsunuz. Polo'nun profilinden baktığımız zaman herhangi bir değişiklik görmüyoruz. Buradaki jant tasarımının haricinde. Bu araç Style olduğu için 16 inçlik jantlar standart geliyor. Life donanım paketinde ise 15 inçlik bunun gibi alaşım jantları standart olarak sahip olabiliyorsunuz. Bir de ufak bir tane detay, buradaki B sütununda artık yine diğer güncel Volkswagen modellerinde olduğu gibi Volkswagen ibaresi yer alıyor. Bir de bu araçta standart olarak gelen bir diğer detay daha var. O da anahtarsız giriş çalıştırma sistemi. Tabi her ne kadar anahtarsız giriş çalıştırma olsa da eski tip olduğu için bu sustalı anahtarımız burada. Fakat anahtar cebinizdeyken kapı koluna dokunarak kilitleyip açabiliyorsunuz. En büyük değişiklik ise şüphesiz Polo'nun arkasında. İşte buraya baktığımız zaman artık küçük bir Golf diyebiliriz Polo için. Bunda tabii en temel etken stop lambalarının formunun değişmiş olması. İlk defa bir Polo'da stop lambaları bagaj kapağına doğru taşıyor ve ikişer parçadan oluşuyor. Şunu söyleyeyim, bu araçta IQ Light standart olarak geliyor demiştim. Stop lambalarında da bu durum geçerli. Yani bu araçta kayar sinyaller var. Daha alt donanım seviyeleri olan Impression ve Life'da standart LED stop lambaları geliyor. Tampona bakacak olursak tampon tasarımında da ufak tefek farklılıklar var. Mesela düz olan tampona buraya reflektörler eklenmiş ve tampon altındaki bu plastik parçaya da sanki böyle egzoz efektiymiş gibi ufak tefek kıvrımlar, detaylar eklenmiş. Bunların haricinde 2020 yılı itibariyle Volkswagen'in logosu değiştikten sonra Polo modellerinde de işte logo tasarımı değişmiş ve model ibaresi burada logonun altına alınmıştı. Yani bu aslında bilmediğimiz, görmediğimiz bir şey değil ama makyajlı Polo'da artık tamamen bunu göreceğimizi söyleyebilirim. Hani çok dikkatli gözler fark edecektir ama bagaj kapağı tasarımına baktığımız zaman da buralarda da ufak tefek kıvrımların değişmiş olduğunu görebiliyoruz. Şimdi bagajı açtığımız zaman logodan eskiden olduğu gibi 351 litrelik yükleme hacmi burada bizi karşılıyor. Bu şekilde çift zeminli bir bagaj var. Bu şekilde zemini kaldırabiliyorsunuz ve altında Normal boy, yani tam boyda bir stepne görüyorsunuz. Fakat burada benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Şimdi yedek lastik Kumho marka ve 185 65 15 ebatında. Fakat aracın standart lastiklerine baktığımız zaman bunlar farklı, yani Nexen marka ve 195 55 16 ebatındalar. Bu benim biraz dikkatimi çekti. Yani evet, bunlar muadil lastikler. Yani aralarında milimetrik farklılıklar var ama tam boy stepne kullanırken aynı ebatta lastiğin kullanılmamış olması, jantın kullanılmamış olması benim biraz dikkatimi çekti. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şimdi bagaj zeminini isterseniz bu şekilde böyle alta da alarak burayı büyütebiliyorsunuz. Koltukları 40'a 60 oranında yatırabiliyorsunuz. Bagaj eşiği tabii ki tüm hatchback otomobillerde olduğu gibi zemin üst konumdayken az, fakat alta aldığınız zaman biraz daha derinleşiyor ve yükleri oraya koymak, çıkartmak biraz zorlaşabiliyor. Elektrikli bagaj kapama seçeneğimiz yok. O yüzden bagajı bu şekilde çekerek kapatıyoruz ve arka koltuklara geçiyoruz. Boyutlar değişmedi. O yüzden burada bir genişleme beklemeyin ama ben size yine de şöyle bir diz mesafesi, şöyle de bir baş mesafesi göstereyim. Bence B segmentinde bir küçük sınıf otomobil için gayet yeterli bir yaşam alanı sunuluyor burada. Bu koltuk biliyorsunuz benim ideal sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Özlediğiniz boyun 1.78 lafını burada söylemeden geçmeyeyim. Ben direksiyon başındayken kendi arkamda bu şekilde oturabiliyorum. Bence gayet rahat, konforlu ama konfor elemanları anlamında çok fazla şey burada sunulmuyor. Yani bir kol dayamamız yok ama iki tane USB-C çıkışımız var. Etrafı aydınlatmalı, gayet güzel, şık duruyor. Herhangi bir havalandırma menfezi yok. Burada koltuk arkalarında ufak ceplerimiz var. Burada benim dikkatimi çeken, önceden galiba yoktu, emin değilim, bunu teyit etme fırsatım olmadı ama bu araçta artık ön koltukta da Isofix bağlantısı sunuluyor. Bence bu da gayet güzel bir detay. Isofix bağlantılarından konu açılmışken tabii bu sağ ve sol koltuktaki bağlantıları göstereyim. Herhangi bir kapak yok ama bu şekilde çerçeveleri var. Yani buraya rahatlıkla koltuklarınızı yerleştirebilirsiniz. Burada da yine iki tane okuma lambası sunuluyor. Bunlar da LED. Şu an kapılar açık olduğu için zaten onlar yanıyorlar. Bu araçta cam tavan yok ama sorulan sorulardan bir tanesiydi, alınabiliyor mu diye. Evet, alınabiliyor. Yanılmıyorsam vergi öncesinde 8500 TL'lik bir ekstra vermeniz gerekiyor ki Polonuzda bir tane cam tavan olsun. Bu arada en önemli detaylardan bir tanesini söylemeyi unuttum ama siz tabii videonun başından beri zaten bu rengi görüyorsunuz ve merak ediyorsunuz. Şimdi makyajlı Polo artık 4 yeni renk ve toplam 8 renk seçeneğiyle satılıyor. Bunlardan o yeni olanların isimlerini söyleyeyim. Bir tanesi Ascot gri, bir tanesi duman gri, bir tanesi mercan kırmızı ve en önemlisi de bu lansman rengi olan menekşe moru diye geçen renk. Hakikaten yani mor otomobilleri seven insanlar var. Bunlardan bir tanesi de Ebru. Biz bu aracın çekimine gelmeden önce henüz kendisini canlı görme fırsatı olmamıştı ama videoda bile gördüğü zaman beğeneceğine hiç şüphem yok. Herkese hitap eder mi bilmiyorum ama kesinlikle farklı ve kendini belli eden bir renk olduğunu söylemem lazım. Şimdi kaputu açalım ve size hızlıca bir Polo'nun motorunu göstereyim. Bu aslında bilmediğiniz bir motor değil. Yani daha önce makyaj öncesinde de gördüğümüz 3 silindirli 1 litrelik turbo beslemeli 95 beygir güç üreten ünite bu. 175 Nm'de tork üretiyor. İsterseniz 5 ileri manuel şanzımanla, isterseniz de benim test etmiş olduğum bu test otomobilinde olduğu gibi 7 ileri çift kavramalı DSG otomatik şanzımanla alabiliyorsunuz. Motor üstünde herhangi bir kapak yok ama yalıtım anlamında gördüğünüz gibi burada kaputun alt kısmında güzel bir tane keçeye yer verilmiş. Tabii ki bu araçta da amortisörümüz sunulmuyor. B segmentinde herhalde zaten bunun olmasını beklemek biraz hayalcilik olacaktır. Sıra geldi makyajlı Polo'nun kokpitine. Anahtarsız giriş çalıştırma olduğunu söylemiştim. Burada hemen vitesin önündeki düğmeyle motorunuzu çalıştırabiliyorsunuz ve sonrasında da yeniliklere değinmeye başlıyorum. Şimdi en temel yenilik bana sorarsanız direksiyon simidinde karşımıza çıkıyor. Çünkü bu Golf'ten de tanıdığımız yeni 3 kollu tasarım Polo'da da kullanılmaya başlanmış. Tıpkı buradaki vites kolu gibi. Bunu da Tiguan'dan hatırlıyorsunuz. Eskiden hangi viteste olduğunuzu burada vites çerçevesinin yanında görebiliyordunuz. Yeni versiyonda bu değişen topuzun üzerinde aydınlatmalar sunuluyor ve buradan işte bu şekilde hangi konumda olduğunuzu rahatlıkla görebiliyorsunuz. Aydınlatılıyor olması güzel. Ambiyans aydınlatması da bu araçta var. Onu da buralarda görebiliyorsunuz. Ön tarafta kapının üstünde burada torpido boyunca geçiyor. Renkleri seçemiyorsunuz. Tek renk var ama şiddetini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi makyajlı Polo'da artık tamamen dijital gösterge tablosu standart olarak sunuluyormuş. Baz versiyondan itibaren, yani Impression'da bile bu görmüş olduğunuz tamamen dijital gösterge tablosu geliyor. Multimedya ekranı ise giriş versiyonunda 6,5 inçlik, fakat burada gördüğünüz gibi burada bu şu şekilde sizin jestlerinizi de algılayan 8 inçlik multimedya ekranı kullanılıyor. Dokunmatik, gayet güzel kullanıp kumanda edebiliyorsunuz. Buradan da yine araç menülerine girebiliyorsunuz. Hazır buradan araç menülerine girmişken tüketim konusuna kısaca değineyim. Bakın ben aracı 143 kilometredir kullanıyorum. Saatte 39 kilometre süratle kullanmışım. 3 saat 41 dakikanın sonunda da 7.9 litrelik bir tüketim ortalaması gösteriliyor. Bu 1 litrelik 3 silindirli turbo beslemeli motorla standart günlük kullanımda kullanacağım şekilde kullanımım sonrasında. Ama çok kullanım dedim bir cümle içinde. Şimdi çok fazla detaya da değinmek istemiyorum. Burada klima sistemi de tamamen yenilenmiş vaziyette. Style'da bu şekilde çift bölgeli otomatik klima standart olarak sunuluyor. Bunu da diğer Volkswagen modellerinden tanıyoruz. Bu şekilde dokunmatik, yani touch slider diye geçen sistem makyajlı Polo'ya da entegre edilmiş vaziyette. Burada da yine iki tane USB-C çıkışınız var. Ayrıca yine Style'da standart olarak sunulan kablosuz telefon şarj sistemi de bu araçta gördüğünüz gibi sunuluyor ve şu anda benim telefonumu burada kablosuz olarak şarj ediyor. Araçta hala mekanik el freni var. Bunu da Instagram'dan soranlar olmuştu. Hani elektromekanik bir park freni var mı diye. Hayır, yok. Mekanik bir tane el freni var. Sevenlerin hoşuna gidecektir. Küçük eşya gözlerine bakacak olursak burada iki tane bardaklık, bir tane Bozuk para koyabileceğiniz kül tablası. Onun önünde bir tane çakmak. Burada küçük boylu bir tane kol dayama var. İleri geri kaydırabiliyorsunuz ama yine diğer Volkswagen modellerinden alışık olduğumuz yükseklik seviyesini ayarlayamıyorsunuz. Bunu açıkçası aradım. Ben genelde yüksekliğini biraz daha buralarda kullanmayı seviyorum. Ne yazık ki Polo'da bu sunulmuyor. Küçük eşya gözleri fena sayılmaz. Bakın burada genişçe bir torpido gözü var. Kapı cepleri de büyük. Yani 1-1,5 litrelik su şişelerini bile buraya koyabilirsiniz. Son olarak da malzeme kalitesine değiniyorum ve sürüşe geçiyoruz. Şimdi bu araçta üst donanımlarda gördüğünüz gibi yumuşak plastik malzemeler kullanılıyor. Ön tarafta, üstte, ama kapılar yine sert plastik malzeme. Burada kapı tutamakları olsun. Alt taraflara indiğiniz zaman yine bu sınıfta hemen her otomobilde gördüğümüz gibi sert plastik malzemeyle karşılaşıyorsunuz, Polo'da olsanız bile. En alt donanım seviyesinde sunulmuyor ama Life ve Style alırsanız kabloyla Apple CarPlay bağlantısına erişebiliyorsunuz. Ayrıca opsiyonel olarak Discover Pro multimedya ekranını alırsanız o zaman da Apple CarPlay'i kablosuz olarak kullanabiliyorsunuz. Ama tabii ki bunlar fiyatın yükselmesine etki edecek şeyler olduğu için ne kadar değer değmez onu sizin değerlendirmeniz lazım. Bu şekilde bile gayet kolay, güzel kullanabiliyorsunuz Apple CarPlay'i. Gelelim Polo'nun sürüş özelliklerine. Şimdi araçta genel olarak makyaj yapıldığı için hani altyapısında çok bir değişiklik yoktur diye düşünüyor insan. Ama şöyle bir bilgi var. Süspansiyonlarda bir ayarlama yapıldığı için yerden yüksekliği 1 santim alçaltıldı diye. Yani bu da şu demek oluyor. Evet, yani aracın süspansiyon sistemiyle ilgili belirli değişiklikler, belirli optimizasyonlar yapılmış demek oluyor. İşte ben genel kullanımım boyunca Polo'nun sürüşünü gayet konforlu buldum ki makyaj öncesinde de öyleydi. Makyajla birlikte de bu durum kesinlikle iyi bir şekilde devam ediyor. Polo'nun kolay bir kullanımı var. Yani direksiyona da otomobile de çok rahat hükmedebiliyorsunuz. Çok rahat yönetip yönlendirebiliyorsunuz. Süspansiyon konfor da yerinde. Yani o anlamda baktığınız zaman küçük sınıfta her zaman hani Polo bir farklı olmuştur. Yeni dönemde rakipleri çok çok güçlenmiş olsa da Polo yine her zaman Polo, yani sevenlerinin olduğu, bunu tercih edecek insanların olduğunu biliyorum. Gelelim motor kısmına. Şimdi kaputu açtığımda da söylemiştim. Eskiden olduğu gibi yine 3 silindirli 1 litrelik atmosferik beslemeli 80 beygirlik motor sunuluyor. Giriş versiyonu olan Impression'da ve sadece 5 ileri manuel şanzımanla alabiliyorsunuz. Diğer versiyonlar hepsi turbo beslemeli. Yani yine aynı 3 silindirli 1 litrelik motorun 95 beygir güç ve 175 Nm tork üreten versiyonları. Bunlardan orta donanımda olan Life versiyonunu ister 5 ileri manuel şanzımanlı olarak isterseniz de 7 ileri çift kavramalı DSG şanzımanla alabiliyorsunuz. Benim bu kullanmış olduğum versiyonsa şu an ülkemizde sadece 7 ileri çift kavramalı otomatik şanzımanla satılıyor. Bu motor bize neler veriyor? Şimdi kısaca onlardan bahsetmek lazım.
Genel olarak sizin şehir içindeki, otoyoldaki beklentilerinizi karşılayacak bir yapıda ki ben yalıtımını çok beğendiğimi söyleyebilirim. Çünkü bu aracı bu 150 kilometrelik kullanım sürecim boyunca otoyola da çıktım ve saatte 150-160 kilometre süratlerde hakikaten yalıtımının sınıfına göre bayağı başarılı olduğunu gönül rahatlığıyla sizlerle paylaşabilirim. Onun haricinde performans konusunda neler veriyor dersiniz. Bir kere 0-100 hızlanması 10.8 saniye. Yani bu anlamda tabii ki çok bir iddiası yok. Ama bakın şu anda mesela Eco modunda gidiyoruz ve rölantiye geçmiş vaziyette. Yani motorla şanzıman birbirinden ayrılmış ve yelken modunda süzülerek yokuş aşağı hızlanabiliyoruz. Bu güzel bir özellik. Bu tüketime olumlu yansıyan özelliklerden bir tanesi. Fakat şimdi hazır her zaman olduğu gibi düzlüğümüze geldiğimiz noktada start stop sistemimizi devreden çıkartalım. Spor modumuza aracımızı alalım ve yol boş olduğu esnada hızlanmamızı yapalım. Evet, spor moddayız. 3 silindirin o sesini duyuyorsunuz. 100. Yani bu 3 silindirlerin hırıltısı sevenler için bence gayet güzel. Anlayan da 3 silindir olduğunu anlıyor. Şurada kasiste de ufak bir süspansiyon testi yapalım. Bence gayet güzel. Darbeler iyi bir şekilde sönümleniyor ve hani içeriye de herhangi bir gürültü, sarsıntı yansıtılmıyor. Motor bu arada devirlenmeyi seviyor. Yani demin gördüğünüz bayağı 6000 devirlerin üstüne falan çıktı. Motor genel olarak tutumluk üzerine kurulu olduğu için bakın saatte 68 ile giderken bile 7. vitese çekti. Fakat şimdi 1500 devirde gittiğimiz için motor hem küçük hacimli hem de torku çok yüksek olmadığı için yani 1750-2000 devirlerden itibaren o 175 Nm'lik tork değerini size verdiği için ayağınızın altında güç yokmuş gibi hissediyorsunuz. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Bakın şimdi yavaşladığımız için o hızlarda değiliz ama şunu size bir göstermek istiyorum. Bakın tekrar hızlanıyoruz. Saatte 60 kilometreyi bulduk. 6. vitesi seçtik. 70'e yaklaştığımızda da evet bakın 66 ile giderken şu anda 7. vites seçili ama eğer hızlanmak isterseniz şimdi ayağınızın altında bir güç yok. Çünkü şu anda o güç size gelmiyor ama ayağınızı dibe vurursanız işte bir anda 4 vites birden düşürdü ve 3. oranı seçerek sizin gayet iyi bir şekilde hızlanmanızı sağlıyor. Yani bu aslında biraz alışkanlık gerektiriyor. Yani biraz performanslı kullanmak istiyorsanız bu direksiyonun arkasındaki kulakçıklarla şanzımana manuel müdahalelerde bulunmanız gerekebilir. Bakın şimdi bile yani 80 ile giderken 7'yi seçmişti yokuş yukarı.
6 oldu, 5 oldu çünkü rampa yukarı çıkıyoruz ve hızlanmak istiyor. Yani değişimler çok fazla gerçekleşiyor. Bu motor, şanzıman ve otomobil gövdesi üçlüsüne baktığımız zaman. Bakın şu anda mesela D yazıyor burada ve hiçbir oran seçili değil. Bu şekilde akarak ilerliyoruz ama gaz pedalına dokunduğum anda 6. oran seçildi, 5'e düştü. Bu şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Sonuç olarak zaten Polo'nun bir performans otomobili olmadığını biliyoruz. Hani bu motor şanzıman özelinde düşünecek olursanız tabii ki hani daha güçlü versiyonlar olsa fena mı olurdu? Çok daha iyi olurdu ama ülkemiz şartlarındaki vergiler ne yazık ki bu tip otomobillerin bile fiyatlarını bir hayli yukarılara çıkarıyor ki daha güçlü versiyonları bile gelmiyor. Yani bilenler biliyor zaten bu aracın yine 1 litrelik turbo motorunun 110 beygirlik versiyonları Avrupa'da satılıyor ama tabii ki fiyata etki edeceği için ülkemizde bu aracı şu anda sadece 95 beygirlik versiyonla görüp satın alabiliyoruz. Sonuç olarak ben makyajlı Polo'yu bayağı beğendim. Yani görünüm anlamında da güzelleşmiş, iç mekanda da güzel şeyler var, teknolojik anlamda da var. Yani hem buralardaki şeyler olsun hem güvenlik teknolojileri olsun ama tabii ki birçoğuna opsiyonel olarak sahip olabiliyorsunuz. Yani bu araçta evet hız sabitleyici standart olarak geliyor ama adaptifini almak isterseniz veya travel assist'e sahip olmak isterseniz yarı otonom sürüş özelliklerine tabii ki ekstra bedel vermeniz gerekir ki işte onları da aracın üstüne eklediğiniz zaman sınıfının üstüne çıkan bir üst sınıfla yarışan fiyatlara geliyor ki o da mantık sınırlarını zorluyor. Şimdi günümüz gerçeklerine dönecek olursak Polo ülkemizde şu anda 2021 yılının Eylül sonu itibariyle lansman kapsamında 218.000 TL ile 345.000 TL arasında değişen fiyatlarla satılıyor. Şimdi bu kadar büyük bir makas olmasının nedenini zaten artık öğrendiniz, biliyorsunuz. %50'den %80'lik ÖTV dilimine sıçramalar. Bu araca kadar olan diğer versiyonların hepsi %50'lik ÖTV diliminde yer alıyor. Ama benim bu kullanmış olduğum Style donanımlı versiyonu aldığınız zaman işte araç %80'lik ÖTV dilimine giriyor ve 345.000 TL'ye çıkıyor. Standart versiyonun anahtar teslimi. Bu araçta dışarıda söylediğim gibi ekstra bedel karşılığında alabildiğiniz menekşe moru lansman rengi var. Onun için de yaklaşık bir 3000 TL'lik vergi öncesi fiyat ödediğiniz takdirde aracın fiyatı 351.000 TL'lerin üstüne çıkıyor. Yani bu araç bu anlamda çok mantıklı değil. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Zaten bunun üstüne birkaç bin TL daha verdiğiniz takdirde bunun abisi olan Golf'ün yine giriş seviyesine sahip olabiliyorsunuz. Buna yakın donanımlar, bundan daha güçlü bir benzinli motor, otomatik şanzıman kombinasyonuyla. O yüzden bunu aslında değerlendirmenin dışında tutabiliriz. Burada mantıklı olan versiyon daha önce Şafak'ın Golf testinde de anlattığı gibi yaşanır olan versiyon şüphesiz Life. Rakipleri değerlendirecek olursak, başta da söylediğim gibi artık Polo'nun çok güçlü rakipleri var.
Bunlardan bir tanesi ülkemizde çok satan, çok tutulan versiyonlardan biri olan Renault Clio. Onun fiyatları şu anda ülkemizde 169 bin ile 231 bin TL arasında değişiyor. Yine 1 litrelik turbo beslemeli 90 beygirlik bir motorla sunuluyor. Xtronic diye adlandırılan CVT otomatik şanzımanla. Kesinlikle cazip ve rekabetçi modellerden bir tanesi. Bir diğeri ise yeni nesliyle çok iddialı bir hale gelen Peugeot 208. Onun fiyatları da 199 bin ile 320 bin TL aralığında değişiyor. Onda da yine 320 bin TL'lik etiket fiyatına sahip olan versiyon o 130 beygirlik otomatik şanzımanlı GT donanım paketine sahip olan versiyon. Yani aslına bakarsanız bu aracın birebir rakibi diyebileceğimiz olan versiyon. Onun altındaki versiyonlar yine %50'lik ÖTV diliminde yer aldığı için 250 bin TL'nin altında yer alıyor. Yeni nesliyle yine güçlüler kervanına katılan bir diğer otomobil ise bence şüphesiz Opel Corsa. O da PSA grubunda ve 208 ile benzer özellikleri sunuyor. Onun fiyatları 189.900 ile 250.900 TL arasında değişiyor. Yani tüm versiyonları %50'lik ÖTV diliminde yer alıyor ve kesinlikle cazip şeyler sunuyor. Son olarak da Polo'nun kuzeni diyebileceğimiz Seat Ibiza var. Seat Ibiza'nın fiyatları da bugün 189.000 ile 231.000 TL aralığında değişiyor. Yani aslına bakarsanız %80'lik ÖTV dilimine girilmediği takdirde fiyatlar 3 aşağı 5 yukarı benzer seviyelerde. Polo yeni nesliyle biraz daha öne geçmiş kendi çapında baktığımız zaman, yani normalde daha zayıf donanımlı versiyonlar sunarken şu anda makyajla birlikte hani alt donanımlarda bile bayağı iyi şeyler sunabiliyor. O yüzden hani insanlara kesinlikle cazip gelecektir diye düşünüyorum makyajlı Polo. Yani bu sınıfta kaliteli, konforlu bir versiyon arıyorsanız Polo öne çıkan modellerden bir tanesi kesinlikle, ama demin cümle içinde de söylediğim gibi yani %80'lik ÖTV dilimine giriyor olması neticesinde bu Style paket pek cazip gözükmüyor. Bakacaksanız yöneleceğiniz versiyon şüphesiz Life olacaktır. Umarım bilgilendirici, faydalı, merak ettiğiniz her şeye değinebildiğim bir video olmuştur. Artık günü de batırdık. Hava bayağı kararmaya başladı. Yani videonun görüntü kalitesi bile ufak ufak düşmeye başladı. O yüzden artık videoyu sonlandırmak lazım. Yine de merak ettiğiniz, cevabını bulamadığınız şeyler olduğunu düşünüyorsanız lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Onlara da cevap vereyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.